Arkadaşlar hoş geldiniz. Ev İşlerim YouTube kanalıma. Evet, sizler için bugün ben çok güzel bir iğne oyası modeli hazırladım sizlere. Çiğdem çiçeği arkadaşlar. Bahara ulaştığımız şu günlerde çok anlamlı bir iğne oyası modeli sizlere anlatmak üzereyim. İnanılmaz şekilde de pratik ve kolay bu oyamızın yapımı arkadaşlar. Hemen burada şu ara modellerinden yapacağım sizlere. Daha sonra çiçeğimize geçeceğiz. Ara modellerimizde birer tane zürafa koyuyordum. Arkadaşlar burası köşe. Köşede zürafa koymadım. Bir zürafanın birinden oyayı bitirince hemen diğerine indim. Ve yanındakine de girip buraya yaprak yapacağız arkadaşlar. Köşeleri size bu şekilde dengelemeye çalışın. Ben köşeye oya koymayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Bu da denk gelmedi. Evet. Buraya küçük kirpiğimi koydum. Tepesine çıkıyorum kirpiğimi. Tekrar dibine iniyorum. Evet, tekrar tepesine. Evet, buradan dibine inmiyorum arkadaşlar. Burada bir tane zürafa koyuyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. O zürafam çok küçük olmuş. Zürafa birleştirme yerine denk gelmiş ama olsun. Tek zürafa yerine sayıyorum. Orada birini koydum. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde burayı ip atlayarak devam ediyoruz. Evet. Sonra burada zürafa, 4 tane zürafa verip arkadaşlar ben çiçeğimizin yapımına geçmek istiyorum. Bu yemenimi de bitirdim artık model yapa yapa. En sonunda bunda kaç tane model varmış bir gün size video çekeceğim ya da canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Evet, ben size buradaki ara modelimin temelde nasıl yapıldığını anlatayım arkadaşlar. Çiçeğimden sonra 4 zürafa koydum. Bir tanesine geri geldim. 5. zürafaya geri geldim. Buraya 3 ikili sinek kanadı yaptım. Bir tane zürafa koyup diğerine geçtim. Oradan diğerine geçtim. Geri geldim. Buraya yaptım. Bu şekilde gittik arkadaşlar. Ben şimdi size 4 tane zürafa yaptım. Bir tane daha ilerliyorum.
Bunu biraz da büyük yaptım. Bunun içine çiçek yapacağız. Evet. Geri geldim bu şekilde. Bunun içine hemen kirpik yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Çok büyük olmayan normal boyutlarda. Buraya 7 tane kirpik yapacağım arkadaşlar. Evet. 7 tane buraya kirpiğimi yaptım. Hemen devam ediyorum arkadaşlar modelimin yapımına. Önce yeşilini bitirip sonra da üzerine. Evet, yapraklı yerimi bitirdim. Şimdi çiçeğimin yapımına geçeceğim arkadaşlar. Evet, iğnemi elime alıyorum hemen burada ipimi tutturuyorum. Arkadaşlar burada bir tane kirpiğimi bırakıyorum. Yanındakine giriyorum. Çok pratik bir şekilde bu çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Genelde bu şekilde yuvarlak çiçekler sıkıcıdır. Ama hiç sıkılmadan bunu çalışacağız, emin olun. Şimdi ben buradan hepsine zürafa girerek geri geliyorum. Evet, bu şekilde. Hepsine gireceğim bu şekilde. Ben bu taraftan başladım. Bu yandan dönüşte çiçekleri yapacağım için siz modeli çevirerek de yapabilirsiniz bu işlemi. Evet arkadaşlar. Burada kaç tane gözenek oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane burada zürafam oldu. Hemen buradakine, ilkine iğnemi koydum arkadaşlar. Buraya sinek kanadı yapmaya başlayacağım. Evet, bu şekilde bir tane sinek kanadı yaptım. Hemen tepesine çıkıyorum onun. Sonra dibine iniyorum. Tekrar tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar dibine iniyorum.
Tekrar tepesine üçüncü kere. Evet, üçüncü kere çıktım. Tekrar dibine iniyorum. Evet, bu şekilde yaprak oldu. İlk yaprağım bu şekilde. Buradan diğerine geçiyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan diğer zürafaya girdim. Buraya kirpik oluşturuyorum hemen. O kadar akıcı, o kadar kolay yapımı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar tepesine çıktım. Tekrar dibine. Evet. Bu şekilde ben diğerlerini de yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet. Çiçeğimi 5 tane tamamladım arkadaşlar. 6. çiçeğimi yapacağım. Ondan önce ufak bir geçişim var. Bu geçişimi şuradaki kirpiğime geçirmek istiyorum arkadaşlar. İpimi buradan önce. Evet. Bu şekilde tutarsak bunu daha iyi buraya geçirebilirim. Evet, geçirdim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde geçirdim. Şimdi ben şuraya yeniden kirpik yapmayı düşünüyorum. Hemen şöyle geri gidiyorum. Buraya bu şekilde kirpik yapacağım. Bir tane daha. Altıncı yaprağımı da burada olacak çiçeğimin. Evet. Bunu sizle birlikte yapıp bitirmeyi düşünüyorum.
Evet. Tekrar dibine indiğimde bitti. İki kere doladım arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan hemen ben ipimi kesmek istiyorum. İpimin işi bitti burada. Evet. Şimdi şöyle bir düzeltelim oyamızı. Zaten de düzgün, gördüğünüz gibi çok güzel. Evet, burada bir tane kirpiğimiz kalmıştı arkadaşlar. Bu kirpiğe hemen ben pıtırcık yapmayı düşünüyorum. İğnemi ipimi değiştirip. Evet. Burada ipimi tutturmak için iki tane zürafa doladım ipimi iki kere. Evet. İpimi tutturduktan sonra kirpik yapıyorum buraya. Evet. Kaç tane isterseniz o kadar kirpik yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 isteyin, 5 isteyin. Tamamen kendi elinizde. Ben 4 tane yapmayı düşünüyorum. Hiç sıkıntılı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu çiçeğin ortasında yapayım desek biraz daha sıkıntılı olur. Ama burada gayet rahat çalışılıyor. Çiçeğimiz yuvarlak olduğu için sıkıntılı. Yoksa niye sıkıntı olacak ki? Evet. Buraya 4 tane kirpik yaptım. Hemen çiçeğimi açıyorum. Şurada boşluğum vardı. Bu boşluktan içeri alıyorum hemen. Doğru. Evet. Boşluktan içeri aldım. Gördüğünüz gibi. Buradan ipimi kesip alacağım. Evet. Çiçeğimiz oldu. Çok harika bir güzel çiçek oldu arkadaşlar.
Çiğdem çiçeği. Ne dersiniz arkadaşlar? Çok güzel olmadı mı? Evet arkadaşlar. Bu güzel modelimizi bitirdik. Son hali bu şekilde. Yemenilerimizi süsleyecek bir oyamız arkadaşlar. Pıtırcık koyabiliriz. Ben koymak istemedim. Çiçekler kendi haliyle dolgun duruyor. Güzel duruyor. Arasına bir şey istemiyor arkadaşlar. Tabii ben ütülemedim. Çiçeklerimizi düz yatırarak ütüleyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yatırız. Ütüleyebiliriz. Bu şekildeki duruşu da çok güzel. Evet. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeniyorsanız beğenmeyi. Paylaşımlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Paylaşırsanız bu güzel oyalarımızdan herkes haberdar olur. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa her paylaştığım videolardan anında haberdar olurlar. Zil işaretini de açarlarsa arkadaşlar. Evet, bugün yapacaklarım bu kadar. Daha yepyeni videolarımızda buluşma dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça ve dostça kalın. Sağlıklı günlerde arkadaşlar.